Evet, merhaba arkadaşlar. Ön hazırlıklı grubumuzun, YDS YÖKDİL grubumuzun gün 9 kelime çalışmasını yapıyoruz. Modül 1, sayfa 53-66 arası kelimelerimiz. Hemen gelsin bakalım. Evet, be fed up neydi sevgili arkadaşlar? Etkilemek mi, bıkmak mıydı? Tabii ki bıkmak anlamında kullanıyoruz. I'm really fed up with this constant rain. Ne yaptım ben? Bu sürekli yağan yağmurdan gerçekten bıktım. I'm really fed up with alıyor. Evet, Anna got fed up with waiting. Neden bıktı? Beklemekten bıktı Anna. Ve eş anlamları sevgili arkadaşlar. Be tired of, have done with something. I have done with this falan derken kullanabiliriz. Bıkmak anlamıyla. Evet, be determined adjective'imiz ihmalkar mı, kararlı mı? I'm determined. Tabii ki kararlı. She was determined to alıyor bakın. Win. Ne yapmakta kararlıydı? Kazanmakta kararlıydı. Evet, he was determined that de alabilir. Arkasından SVO. The same mistakes wouldn't be repeated. Yani neyde kararlıydı? Aynı hataların tekrarlanmamasında kararlıydı diyor. Eş anlamlısı da decisive olarak karşımıza çıkmış. Evet, delicious sevgili arkadaşlar. Yavan mı, lezzetli mi? Tabii ki lezzetli anlamıyla kullanıyoruz. The meal was absolutely delicious, he said politely. Yani nasılmış yemek? Çok lezzetliydi, kesinlikle lezzetliydi demiş kibarca. Evet, devam ediyoruz. Take over, koparmak mı? Devralmak mı? Take over. Devralmak anlamıyla mesela company was taken over by Sony in 1989. Yani 1989'da ne yapmış? Sony tarafından devralındı diyor şirket. Evet, his only reason for investing in the company was to take it over. Tek nedeni neydi şirkete yatırım yapmasının? Onu devralmaktı diye söylemiş. Gördüğünüz gibi take it over şeklinde de kullanabilir. Eş anlamlısı succeed as, hani onun yerine geçmek, devralmak anlamıyla kullanılabilir arkadaşlar. Retire emekli olmak mı, göç etmek mi? Tabii ki neydi retire? Emekli olmak. He was forced to retire early because of poor health. Ne yapmak zorunda kaldı? Sağlık sorunlarından dolayı, because of poor health, erken emekli olmak zorunda kaldı. He was forced to retire early dediği o. He became a keen golfer after his retirement from politics. Ne olmuş? Çok hevesli, istekli bir golfer, yani golfçü olmuş. Ne zaman? Politikadan emekli olduktan sonra. After tarafı ilk önce çevirdiğimizde politikadan emekli olduktan sonra hevesli bir golfçü oldu diyebiliriz. Evet, submit teslim etmek, sunmak veya başvurmak mı? Tabii ki teslim etmek, sunmak anlamıyla kullanılır. The agency must submit an annual budget to the board each July. Yani ajans ne yapmış? Her Temmuz ayında yönetim kuruluna yıllık bir bütçe sunmalıymış. Must submit, sunmalı. Evet, submissions will not be accepted after May. Burada da noun halini görüyoruz. Mayıs ayından sonra yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Başvuru anlamıyla söylemiş bunu da sevgili arkadaşlar.
Evet, diğer anlamı Derek has agreed to submit to questioning. Burada da kabul etti anlamıyla submit'i kullanabiliriz. Derek sorgulamayı kabul etmiş. Evet, vandal veya vandalize, yağmacı, yağcı mı? Tabii ki yağmacı, yağmalama anlamlarıyla kullanacağız. Thieves and vandals are costing churches millions of pounds each year. Şimdi hırsızlar ve vandallar ne yapıyormuş? Her yıl kiliselere milyonlarca sterline mal oluyorlarmış. Are costing, bakın mal olmak buradaki anlamı. The cemetery was vandalized during the night. Ne olmuş? Mezarlık gece tahrip edildi. Burada da fiil hali pasif haliyle görüyoruz. Evet, discover, örtbas etmek mi, keşfetmek, bulmak mı? Tabii ki keşfetmek, bulmak anlamları. The Vikings may have discovered America long before Columbus. Yani ne yapmış Vikingler? Amerika'yı Kolomb'dan önce keşfetmiş olabilirler. Keşfetmek Amerika'yı. She discovered that she was pregnant. Evet, hamile olduğunu anladı, fark etti anlamıyla kullanabiliriz. Eş anlamları, yakın anlamları learn, realize, bulmak, fark etmek ve find out olarak karşımıza çıkıyor. Evet, establish uygulamak mı, kurmak mı? Tabii ki kurmak anlamıyla karşımıza çıkar. Our goal is to establish a new research center in the north. Yani amacımız nedir? Kuzeyde yeni bir araştırma merkezi kurmaktır gibi bir anlam katıyor. Hungary established diplomatic relations with Chile in 1990. Ne yapmış? Macaristan 1990 yılında Şili ile diplomatik ilişkiler kurdu diye söylemiş. Evet, burada da başka bir örneğimiz var. The establishment of NATO in 1949, yani ne yapmış? Kurulmuş NATO ne zaman? 1949'da. Evet, eş anlamları found, founded ikinci, üçüncü anlamı kurmak anlamıyla. Evet, precaution önlem mi, keşif mi? Tabii ki önlem olarak söyleyebiliriz. The traffic barriers were put there as a safety precaution. Yani ne olarak konmuş o bariyerler? Güvenlik önlemi olarak. A safety precaution put there as a safety precaution olarak kullanılmış. Vets took precautions. Bakın, take precaution to prevent the spread of the disease. Ne yapmış veterinerler hastalığın yayılmasını önlemek için? Take precaution yapmışlar, önlem almışlar diye söyleyebiliriz. Eş anlamları measure, step veya action. Realize fark etmek mi, yavaşlamak mı? Tabii ki bir şeyi fark etmek. I'm sorry I didn't realize you were here. Yani kim olduğunu anlamadım, fark etmedim, üzgünüm diye söylüyor. Başka anlamı var. She never realized her ambition of winning an Olympic gold medal. Yani buradaki realize'ın buradaki anlamı nedir? Olimpiyat altın madalya kazanma isteğini asla gerçekleştiremedi. Realize Somebody's ambition, yani ne yapmak? Bir istediği bir şeyi, amacını gerçekleştirmek anlamında kullanılabilir. Realized somebody's ambition. Evet, bir readingimizde, SOS readingimizde biodiversity ne demek acaba bakalım. Şimdi the biodiversity of the rainforest, yani yağmur ormanlarının biyolojik çeşitliliği olarak kullanılabilir. Disappear çarpmak mı, yok olmak mı? Tabii ki yok olmak, gözden kaybolmak anlamında. The sun had disappeared behind a cloud. Yani ne yapmış güneş? Bir bulutun arkasında kayboldu. Had disappeared, kaybolmuş. Eş anlamlısı vanish. Biliyorsunuz vanish, kaybolmak, ortadan kalkmak. Cost'la vanish'ten aklımıza gelebilir. Lekelerin yok olması, kalkması ortadan. Evet, impact çarpma mı, etki miydi acaba? Yoksa ikisi de olabilir mi? Tabii ki ikisi de bazen kullanılıyor. We need to assess the impact on climate change. Buradaki anlamı iklim değişikliği üzerindeki etkisini değerlendirmemiz gerekiyor gibi bir anlam söyleyebiliriz. Ve new technologies have only had a small impact on the overall level of employment. Yani yeni teknolojiler ne yapıyormuş? Genel istihdam düzeyi üzerinde yalnızca küçük bir etki oluşturuyormuş ya da küçük bir etkisi oldu diyebiliriz. Have only had diyor çünkü present perfect kullanmış. Evet, küçük bir etki. Eş anlamları effect ve influence. Etki anlamlarıyla effect ve influence'ı da kullanabiliyoruz. Extinction görünme mi, yok olma mı? Tabii ki yok olma nasıl kullanılıyor bakalım. Species in danger of extinction. In danger of extinction çok güzel bir collocation size sevgili arkadaşlar. Evet, nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan türler. Hangi türler? Soyu tehlikede. The species are in danger of extinction. Yine aynı şekilde İngiltere'de yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bu türler diye söyleyebiliriz. Evet, measure ele almak mı, önlem almak mı? Verb olarak kullandığımızda tabii ki önlem almak olarak kullanılıyor. We can measure the energy that food provides in calories. Ne yapmamız lazım ya da ne yapabiliriz? Yiyeceklerin sağladığı enerjiyi kalori olarak ölçebiliriz. The room measures 6 çarpı 6 meters. Yani oda ölçüleri 6 çarpı 6 metredir. Evet, noun hali bakın ne diyor? Take measurements of the room before you buy any new furniture. Yani buradaki hani ne yap diyor? Odanın ölçülerini al. Yeni bir mobilya almadan önce. Evet, measure'ın noun hali de var tabi, bu önlem anlamında kullanılır sevgili arkadaşlar. Evet, mesela örneği bakalım. New safety measures were being demanded after last night's horrific train crash. Yeni güvenlik önlemleri talep edilmiş dün geceki korkunç kazadan sonra diyor. Confident Bıkmış mı, kendinden emin mi? Tabii ki kendinden emin. We are confident next year's profits will be higher. Yani ne olacakmış? Neden eminmişiz biz sevgili arkadaşlar? Önümüzdeki yılın karının daha yüksek olacağından eminiz diye söylüyor. The company is confident of alıyor bakın. Success, yani şirket başarıdan emin diye söyleyebiliriz. Eş anlamları I'm assured, I'm assertive, eminim, kendime güveniyorum ya da güveniyorlar anlamıyla kullanabiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.